Arkadaşım merhabalar, ben matematik öğretmeni Yılmaz Ceylan. Alfa Akademi'nin senin için hazırlamış olduğu Türkiye'nin en kapsamlı uzaktan eğitim K P S S matematik setine hoş geldin. Bildiğin gibi K P S S'de lisans, ön lisans ve lise kısmında otuz adet soru var. Bunun yirmi altı ya da yirmi yedi tanesi matematik kısmından, üç ya da dört tanesi geometri kısmından gelmektedir. K P S S matematik adına sana neler yaptık? Gel biraz da ondan bahsedelim. Sana bu kurs kapsamında toplam yüz kırk altı adet video çektik. Ve bu yüz kırk altı videoda matematiğin kılcal damarlarına kadar indik sevgili arkadaşım. Yani sıfırdan başladık. Seni en iyi seviyeye getirecek kadar bütün konuları tek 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 irdeledik. Bunların hepsi için sana özel olarak kargo ile göndereceğimiz bu K P S S matematik kitabının içerisinde doksan bir adet slayt hazırladık. Tabii bu doksan bir adet slaytla yetindik mi? Tabii ki yetinmedik. Bunun yanında sana ekstra sarı kağıtlar getirerek bol bol soru çözeceğiz sevgili arkadaşım. Peki bu kurs kapsamında sana ne kadar soru çözdük dersen bin üç yüz elli adet. Evet, tekrar ediyorum, bin üç yüz elli adet matematik sorusu çözdük. Ve on yedi adet de kamp videosu hazırladık. Bu kamp videolarımızı sınava yakın tekrar amaçlı olarak sana açacağız sevgili arkadaşım. Peki bu kursta ne göreceksin başka? Bu kursta bütün çıkmış soruların çözümünü göreceksin ve bu videolar bittiğinde de matematik adına görmediğin soru tipi kalmayacak sevgili arkadaşım. Bunlara ve daha fazlasına alfa nokta com nokta tr'den ne yapabilirsin? Rahatlıkla ulaşabilirsin. Derslerde görüşene kadar hoşça kal.